Kocaeli Samsunspor müsabakası maç sonuyla yeniden buradayız. İlginç bir maç oldu. Yani keyifli bir maç oldu açıkçası izlerken. Ya tartışmalarla dolu. Ya iki takımın da iyi futbol oynamaya çalıştığı pozisyonların oldu. Keyifli bir maç izledik. Samsun 1-0 kazandı. Yani hızlıca bir hemen bir iki hakem kararı var. Onlara bakalım. Ya bu kornerden gelen bu ilk top, Thomasson'un böyle avucuna çarpan top. Çok penaltı gibi gelmedi. Çünkü vücuda çok yakın. Hatta vücuda yapışık gibi o pozisyon. O pozisyonu ben vermem. Ama öbürü Zeki Yavru'nun dirseğine çarpan top. Yani şimdi kural nasıl? Abi, topa arkası dönükmüş. Görmemişmiş. Abi böyle bir şey, dirsek bu kadar açık olur mu? Bu kadar açık. Ya dirseğine çarpıyor yani. Tamamen bükmüş bir de. Abi böyle bir şey olmaz. Bunun verilmesi gerekiyordu. Onun dışında kırmızıya da gelecek olursak. Ya topla karışık ama bariz bir şekilde giriyor yani. O pozisyon kırmızı. Ona da yapacak bir şey yok. İki oyuncu performanslarına gelirsek. Ya Ntcham'ı özellikle çok beğendim. Samsun'da. Ntcham ya geçen maç bayağı bir tutuktu ama bu maç daha iyiydi. Yine Mouandilmadji gayet iyiydi. Bekler fena değildi. Van Drongelen zaten müthiş bir gol attı. Havada asılı kaldı resmen. Bireysel performanslar olarak Samsun'dan bunları öne çıkartabiliriz. Okan da iyiydi. Okan da iyiydi. Bir iki net kurtarışı var. Onun dışında ama ben Jovanovic'i daha çok beğendim. Jovanovic'in özellikle Ntcham'ın pozisyonunda o çok sert şutu çıkarması gayet iyiydi. Tabii yine Kocaeli'nin starı Jo Nonge iyiydi. Çok deniyor. Ya çok top kaybediyor. Ama yani dikine gidiyor, bu adamı durduramıyorsun. Bu adam <laughs> bu ligde çok fark yaratacak ve çok kısa zamanda transfer olacaktır. Bunu düşünüyorum. Jack Steele enteresan bir oyuncu. Aslında sağ bek. Ama maçta stoperde oynadı. Fena değildi. Gayet iyiydi. Haydara'yı zaten saymıyorum. Ligin en iyi birkaç sol bekinden birisi. İnanılmaz. Ya Kocaeli'ye abi Mendes 35-36 yaşında. Oğulcan ya buraya iki tane iyi kanat attığın zaman bu takım uçar gibime geliyor. Samsun zaten iyi durumda. Maç biraz etkisiz kaldılar gibi oldu. Ama bence yine iyilerdi. Yani iyi buldum. Orada da biraz problemi Dimata'da görüyorum. Mesela hücum hattında Emre Kılınç ne kadar iyiyse Dimata yine o kadar kötüydü.
Oraya bir adam Dimata'nın yerine iyi net bir adam olursa yani bu takımın hem ligde hem Avrupa'da daha üst seviyelere çıkabileceğini söyleyebiliriz. Bir de hocaların açıklamalarına bakalım. Onların üzerinden değerlendirelim. Ya bizim gırtlakların ve ses tellerinin baş düşmanı Selçuk İnan yine çok uzun bir şekilde konuşmuş Selçuk Hoca. Hakemle ilgili sorularımız olacaktır. Yani ilk sözlerime hakemlerle başlıyorum diyor. O şekilde giriyor. Hakem iyi niyetli değil diyor. Ya bence de Zeki'nin pozisyonu penaltı gibi ya. Ya da söylediğimizin arkasındayız. İki maç, iki aynı skor, iki iyi mücadele. Ya bu kadar 10 kişi oynamasına rağmen mücadeleyi hiç bırakmadı demiş. Emeklerimizin karşılığını alamadık şeklinde konuşmuş. Haklı yani. Kocaeli buradan bence puan almayı hak etti. Transfer açısından da harcama limitlerimiz var. Limitleri aşamıyoruz. Şu an lisans çıkartamıyoruz. Ya hoca da ya şimdi buraya baktığın zaman hoca da takımdaki eksiklerin farkında. Takviye istiyor, bekliyor. İşte o limitlere göre de takviye yapılmasını, oluşturulmasını bekliyor. Yapılacaktır da. Ya bence bu takımı 3-4, 4 iyi oyuncuyla rahat bir şekilde ligde kalırsın. Samsun'un durumu tabii biraz daha farklı. Onlar daha fazla şeyi hedefliyorlar. Avrupa'da var. Thomas Reis Hoca performansımız çok iyi değildi. Maç zor bir maçtı. Güçlü bir rakibe karşı oynadık. İnanılmaz bir taraftar vardı. Ya ben de gerçekten çok etkilendim. Yani taraftar, abi bunlar lazım. Gerçekten bunlar lazım. Taraftar olan takıma ihtiyacımız var ya. Bu maçı bize izlerken keyiflendiren şey o biraz o tribündeki atmosfer gerçekten saha içine de yansıyor. Taraftar ne kadar iyi olursa maç da o kadar güzelleşiyor. Özellikle Kocaeli'nin de lige çıkması o şekilde bize ekstra memnun etti. Onun dışında skoru bulduk. Daha sonrasında iyi savunma yaptık. Bunu da gayet iyi yaptığımızı söyleyebiliriz diyor. 2 maç 6 puan bizim için gayet iyi. Ama 90 dakikada göstermiş olduğumuz performanstan o kadar da mutlu değilim. Daha iyi olabilirdik diyor. Avrupa için de Atina'ya gideceğiz. Aslında bugünler için çalıştık. Zevk alarak oynamamız lazım. Dört gözle bekliyorum demiş. Orada da tabii ki temsilcimize başarılar diliyoruz. Ben oradan da alnının akıyla çıkıp kazanacağına inanıyorum. O zaman bir taraftar yorumlarına bakalım. Ve ev sahibinden Kocaelispor'dan başlayalım. Hemen mentionlara dalalım. Takım gayet iyi, moral bozmaya gerek yok. İki maçta 0 puan almana rağmen gayet iyi performans gösterip iyi de top oynuyorsan, hocana da güveniyorsan mentalite tamamen bu olmalı. Bakalım aşağıda biraz eleştirel şeyler görmeyi bekliyorum. Hakeme kaybettiniz, yazık oldu. İyi takım olmuşsunuz.
Mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Hakem her şeyin önünden geçti. Kırmızı kartla gardımızı düşürdü. İkinci yarı tribünde iyi reaksiyon verdi. Bir umut var. Evet yani. Takım iyi oldu. Elbet kazanacağız. Güzel mücadelede hakeme yenildik. Takım iyi mücadele etti. Tebrikler. Acil forvet lazım. Ya ben katılmıyorum. Tamam, Petrovic çok ağır bir oyuncu. Ama yani frikikleri de etkiliydi. Hava topları da gayet etkili. Ya bu adam olacak. Bu adam çok gol atacak bu ligde. Takıma acil forvet. Katılmıyorum. Petkovic'in maçta performansı hayal kırıklığı. Ya tabii takıma daha erken katılsaydı daha da iyi olabilirdi de. Takım çok iyi. 45 dakika 10 kişi mücadelede ezilmediler. Defanstan ziyade hücum anlamında zayıfız. Linetti de geliyor zaten merkeze. O da geldi. Yani katkı sağlayacaktır. Şimdi Fener Kayseri Antep. Zorlu bir fikstür. Kalın. Selçuk Hoca değişikliklerde geç kalıyor gibi bir teşhis var. Ya buna katılabilirim. Sağlam durun, yanındayız. Olacak olacak, göze hoş geliyor. Yenilmekte de sorun yok. Ama 2 haftadır 1-0 mağlup olmak alışkanlık yapmaz diye umuyorum demiş. Kadro zayıf. Maçın hakkı beraberlikte. Kocaelispor bir fenomendir. Uzun yıllar Süper Lig'de kalmalı. Tamamen aynı fikirdeyim. Takımdan da hocadan da razıyız. Güzel. Takım iyi mücadele ediyor. Sonuçlar da gelecektir. Genel olarak Kocaelispor taraftarına baktığımız zaman umutlu. Sahada iyi bir şey görüyor. Yani bakalım başka çok net bir şey var mı? Gidişatınız iyi değil, Türk hocalarla olacak iş değil bu. Farklı bir takımın taraftarı. Yani o yüzden çok bir şey demiyorum. Acil yedek kulübesini güçlendirin, takıma yeni takviyeleri yapın. Mücadeleye, hocanın emeklerine yazık ediyorsunuz. Evet. Evet, evet, bu takımın transfere ihtiyacı var. Yani Kocaelispor taraftarı takımdan da oyundan da memnun gibi duruyor. Ve Samsun'a dönelim. Kameralarımızı Samsun'a çevirelim. Bakalım onlar memnun mu? Bir de onları görelim. Zamanında doğru değişiklikler. <laughs> Güzel oyun. 3 puan. Gelecek belki de gidecek sürpriz oyuncular olacak. 2 galibiyet. Ya bunlar çok önemli diyor. Akıllı oyun. Değerli 3 puan. Tebrikler.
Okan Kocuk takımı dimdik ayakta tuttu. Aynen öyle. Gayet iyiydi. Gayet iyiydi. Thomasson harikaydı. Yani Bola müthiş bir grafik sergilemişti. Ayrıldı. Şimdi yerine yine müthiş Thomasson gelmiş. Ya bu sol bek işi yapmışlar. İkinci maçında neler yaptı daha da iyi olacak. Katılıyorum. Tebrikler takım. Marius'la olmuyor. Topu ayaklarına dolaştırıyor. Hiç katılmıyorum. Topu hücum hattında tutan, topu saklayan, takımı öne çıkartan. Ya çok faydalı bir oyuncu Marius Mouandilmadji. Transferlerin acilen takıma monte edilmesi gerekiyor. Şimdi Afonso Souza geldiği zaman nasıl olacak? Kim kesilecek? Hücuma nasıl katkısı olacak? Onu da tabii ki izleyerek göreceğiz. Ya iyi bir oyuncu olduğu konuşuluyor. Çok fazla izlediğim bir oyuncu değil ama onu da izleyerek göreceğiz. Onun dışında biraz daha şu güzelim kadroya Musaba ve Souza'nın dahil olacağını düşün gibi pozitif yorumlar var. Thomasson'a Roberto Carlos benzetmeleri var. Logi Thomasson çok iyiydi. Ya taraftar özellikle Thomasson'u çok beğenmiş. Afonso Souza ve Musaba'nın gelişiyle birlikte takımın çok daha iyi olacağını düşünüyor. Samsunspor taraftarı da umutlu. Yani şimdi bu maç şöyle bir maç oldu. Kocaelispor ve Samsun taraftarları müsabakayı izliyor. Maç bitiyor. Bir taraf kazanıyor. Burası çok önemli değil. Kocaeli geleceğine bakıyor, umutlu. Samsun geleceğine bakıyor, umutlu. Bunlar çok güzel şeyler ya gerçekten. Maç da güzel oldu. Bu takımların kalan maçları da güzel olacak. Ve biz de her zamanki gibi bu takımların diğer maçlarında da yine burada olacağız. O zamanlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.